Herkese merhaba. Bu videoda Instagram izlenme satın alma ve takipçi, beğeni, izlenme ve etkileşim arttırma konusunda nasıl etkili sonuçlar alabileceğinizi göstereceğim. sosyalturk nokta com'la şifrenizi paylaşmanıza gerek yok. Tamamen güvenli bir hizmet sağlanır. Hesap oluşturup videoya yorum yapan beş şanslı kişiye bin takipçi hediye ediyoruz. Ücretsiz takipçi kazanmak için hemen kaydol ve yorumunu yap. İlk olarak sitemizde ücretsiz bir hesap oluşturalım. Kayıt ol butonuna tıklayın. Ekranda açılan formdaki alanları sırasıyla doldurun. Kullanıcı adı, hatırlayabileceğiniz bir kullanıcı adı girin. E-posta, erişilebilir ve aktif bir e-posta girin. Telefon numarası, size ulaşılabilecek bir telefon numarası yazın. Şifre ve şifre onay. Güçlü bir şifre oluşturun ve her iki alana da aynı şifreyi girin. Formun altındaki tüm kutucukları onaylayın. Tüm bilgileri eksiksiz şekilde girdikten sonra üye ol butonuna tıklayın. Artık hesabınız hazır. Sol menüde yer alan bakiye ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan formda kredi kartı, banka kartı veya havale gibi ödeme seçeneklerinden birini belirliyoruz. Tutar alanına yatırmak istediğimiz miktarı giriyor ve telefon numaramızla birlikte işlemi tamamlıyoruz. Tüm hizmetlerimizi bu sayfada listeleyebilirsiniz. Kategoriler arasından dilediğinizi seçip hizmet detaylarını inceleyin. Binlerce seçenek arasından ihtiyacınızı belirleyin ve siparişinizi kolayca oluşturun. Herhangi bir problem yaşadığınızda sol menüdeki destek seçeneğini kullanarak sipariş, ödeme veya diğer konularla ilgili bize ulaşabilirsiniz. Sorununuzu detaylandırırken sipariş I D'sini ve dosyaları eklemeyi unutmayın. Destek ekibimiz her zaman hizmetinizde. Davet linkinizi paylaşarak bakiye kazanmaya başlayabilirsiniz. Sol menüde yer alan referans sekmesine gidin, özel linkinizi alın ve arkadaşlarınıza gönderin. Onların yüklediği bakiyelerden belirtilen oran kadar bakiye kazanın. Gelirlerinizi bu alandan kontrol edebilirsiniz.